Selamlar dostlar. Bugün sizlerle Lumber Tycoon'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün sizlerle Lumber Tycoon'da başlıktan da gördüğünüz gibi Volkan ağacına gideceğiz. <coughs> Bugün yanımda Murat ve Bediren var. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Ya Murat beni bekle.
Lan Murat bizi bekliyor. Ya Murat!
<laughs> Ay bak kendi gidiyor.
<laughs> Yalan. Yalan. Yapma.
Neyse hadi
Arkadaşlar gördünüz.
Bedo senin evlerinde niye kına var?
Evet, gördüğünüz gibi elimde kına var diyecektim.
Neyse şey yapmadan önce ilk başta bir şey satın alacağım ben. Makina.
Makine.
Ben de Roman Club makine.
Makina.
Dur bir dakika.
Hangi makine Murat?
Bakıyorum.
Hadi. Oy. Oha 11.000 lira. Yuh.
O da galiba. Evet.
Arkadaşlar video arkası birazcık para kastım bu arada. Hangi makineyi alalım biz şimdi?
Bedo sen bu makineyi alsana. Bedo.
Evet Bedo'nun sesi gitti galiba. Evet arkadaşlar Bedo'nun sesi gitti şu an. Abi bir şeyler satın alıyor.
O değil ya. Ya yasın yani sınıyor.
Neyse Murat hangisi buradan abi? Hayır makine hangisi?
Bedo bir dakika, Bedo hangisini almış? Bedo'nun aldığı yerde.
Şu mu?
Yok değil de.
Bu ama 1600 lira.
11.000 lira var ya, o gerekiyor galiba ya da 1600 lira o de gerekiyor.
Hı hı. 1600 alayım mı?
Ben Bedo'nunkinden kullanıyorum.
1600'ü kullan alıyorum ben.
Tamam.
Evet bu birazcık pahalıya patlayacak ama neyse. Aldım, bu giderse alırım bu arada. Murat beni arsaya bıraksana. Ya da dur ben gidiyorum direkt.
Bir dakika dur dur dur.
Ya da benim izinlerimi açmamış. Melih dur, beni de belki söyleyeyim.
Evet arkadaşlar, videonun şu dakika birazcık boş geçiyor ama. Hemen şuradan. Hı. Evet, kutuyu açalım şöyle. Şuraya getirelim. Şöyle döndürelim. Ve hadi ha gayret, tamam. Ve yerleştir. Tamamdır. Makinemiz hazır. Buradan odunları atacağız arkadaşlar. Sonra buradan böyle gelecek. Daha çok para verecekler. Böyle. Neyse Murat, hadi Volkan ağaçlarına gidelim. Arıyorum açmıyor diyor.
Aramıyor ki.
Dur Bedo'yu da bekleyek de belki beraber gideriz. Tamam. Şimdi bu volkan ağaçlarına nereden gideceğiz?
Götürüyorum.
Arkadaşlar Bedo'nun...
Sen de kendi arabanı alsana.
Niye? Şurada şurada burada.
Daha çok araba getirir işte Volkan ağacı.
Evet, bu araba normalde benim de sen kullan. <laughs> Neyse dur ben yeşil alacağım.
Bu senin miydi ya?
Hı. Neyse tamam hadi gidelim.
Takip et beni.
Ne diyorum? Arkadaşlar kusura bakmayın 4 yani 5 dakika falan boş boşuna saçma sapan bir şekilde geçti ama neyse. Gidiyoruz işte volkan ağaçlarına. Buradan mı?
Evet.
Tamam. Arkadaşlar siz de bu bizim yaptıklarımızı yaparak volkan ağaçlarına ulaşabilirsiniz.
Bu da beyaz ağaçlar da var. Bunlar volkan ağacı daha çok para veriyor.
Bir tanesi ne kadar para veriyordu ortalama?
Bir ağaç mı?
Hı hı.
Volkan ağacının bir ağacı 2000 lira falan veriyor bir de.
Oha.
Ya ben <laughs> ya.
Ya ben ne yaptım oğlum ya? Neyse hadi benim arabaya gel. Tamamdır arkadaşlar, tekrar geldik. Şu an gidiyoruz. En tepeye çıkacağız değil mi buradan?
Aha.
Tamam.
İstiyorsan beyaz ağacı da yapabiliriz.
Yok volkan ağaçlarına gidelim ya. Volkan ağaçlarına zor mu?
Volkan yerinden geçmemiz gerekiyor. Oradan da ölebiliriz.
Büyük ihtimalle mi?
Büyük değil de duyarsan ölürsün.
Hı. Ölürsek ne olur?
Bartağımız gider.
Eyvah.
Böyle en tepeye çıktık. Sonra
Buraya. Burada dikkatli ol yani. Tam hemen geçmen gerekiyor.
Sürekli mi? Hı.
Evet. Yani bir yol var, kayaya çarpma. Tam kayaya çarparsan hemen canın gidiyor. Kayaya çarpmamam gerekiyor. Bir de giderken falan da durduk yere buraya gidince canın gidiyor. Kayaya çarpma yani.
Ay oğlum canım gidiyor lan.
Evet dedim ya işte.
Hı.
Tehlike. Ölecek gibi olursan hemen oyundan çık.
Tamam. Hayır. Ha, kayaya çarptım ben.
Oyundan çıkarsan baltan gitmiyor diye biliyorum.
Oğlum kayaya çarpmamak mümkün değil.
Evet. Kenardan gidince ölüyor. Kenardan gidince de ölüyoruz.
Ölecek gibiyim ben. Ben çıkıyorum çıkıyorum çıkıyorum.
Tamam.
Ay övüyordum lan az daha. Ya volkan atacak çok zormuş.
Ben de çıktım. Ölüyordum. Ölmüş bir olabilirim.
Hadi dur bir daha gireyim o zaman. Övüyorduk az daha.
Gitmesek mi?
Bilmiyorum ki. Arkadaşlar biz bir kez daha deneyelim. Eğer gidebilirsek söyleriz, size gösteririm zaten. Evet arkadaşlar şu an gıdımı gıdımına ucu ucuna şu yerden çıkmaya başladık yukarıdan. Böyle dümdüz gidiyorsunuz zaten oradan dönmemek hiçbir şekilde. Sonra bu volkan ağaçlarına geliyorsunuz. Tek arabayla girebildik maalesef.
Bu ne volkan ağacı?
Hatta gelirken Murat'ın ağaçları da heba oldu. Yani baltaları.
Balta. Melih bana da bir tane balta versene.
Hangisini vereyim?
Fark etmez. En iyi baltan hangisi sonra ver işte.
Niye?
Ya geri vereceğim sana.
Ya.
Tutamıyorum.
Bir dakika. Açık bütün izinler.
Dur bir dakika. Tutamıyorum ben bunu.
Bu ağaç kırmaya da normal mi? Tam şunu al sen de.
Başka baltan var mı?
Bu ikisi de sadece.
Vardı ya. İki tane siyahın yok muydu senin?
Birini de Bedo'ya verdiydim.
Hı.
Hı. Aldım ben bir tane ağaç kırdım.
Tamam. Dur dur. Direktmen böyle aşağı atarız. Dur bir.
Ha, tamam. Başkası almaz değil mi altta aşağıdan?
İstiyorsan ben aşağıda bekleyeyim, zaten ben şey yapamıyorum.
Bilmem ki.
Atayım mı aşağı?
Yok yok, daha atmayayım da en son atayım istiyorsan. Bir yarı diye.
Hı, tamam. O zaman şunu da alayım.
Bu düşebilir ama. Of ya, keşke ben de baltayla gelseydim.
Ana dur, ben yanlış kesiyormuşum. Bir şey yok arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an bunu aşağı atacağız. Biraz daha kesecektik ama aşağı atacağız, biraz geçtik.
İki tane. Bence gelmişken bir sürü keseyim.
Ya sen kes biraz istiyorsan.
Benim baltam yok ki.
Doğru.
Şunu da kessene, 3 tane yaparım.
Ah, ha tamam, attım. İşte gidiyor.
Bunu da kessene.
Tamam, iyi keseyim bari.
Ne yaptın?
Aşağı.
Aslanın tam olarak neyse.
Bilmiyorum ki, aşağı attım ama.
Tek bir tane var da burada.
Bilmiyorum, ben aşağı attım.
Bence de o iyi atmamışsın. Ha, ben de atlıyorum o zaman.
Dur bekle, şunu da atalım da.
Arabayla atlayacağım ben.
Ya dur bir bekle ya. Şunu da atalım da. Büyük olduğundan mı tutamıyorum ben bunu?
Hey haydi.
Gelsene lan aslan parçası.